İyi akşamlar. Evet, gene konumuz Bill Gates ama Bill GATES'İN SİVRİSİNEKLERİ. Aslında birçok arkadaşımız, birkaç tane arkadaşımız var birçok derken yani bu konularda. Onlar bu konuda 2-3 haftadır yayın yapıyorlar. Ben de ilk kez bu konuda yayın yapacağım ancak ben olaya daha farklı bir yerden yaklaşıyorum. Çünkü arkadaşlar ne yazık ki Bill GATES'İN sivrisinekleri Türkiye'nin ta içinde, ortasında İstanbul başta olmak üzere birçok ile yayılmış durumda. Öncelikle gelin Bill GATES'İN sivrisinek özellikleri neden bu işe girdi? Kimle ortak çalışıyor? O konuda bir bilgi vereyim, ondan sonra size ana konuya gideceğim. Oxitec diye bir firma var arkadaşlar. Oxitec 2009 yılında bu işler için kurulmuş bir firma. Aslında şöyle 2002 yılında kurulmuş. 2002 yılından sonra 2009'a kadar bir hazırlık dönemi geçirmiş. Süreye bakar mısınız? Yani o kadar büyük masraf, o kadar büyük emek verilmiş ve yaklaşık işte 2002'den 2009 yılına kadar 7 yıl sadece bu iş için beklenmiş. Sivrisinek üretmek için GDO'lu, yani GDO'yu fazladan ekliyorum, o yok tabi. Genetiği değiştirilmiş G.D'li sivrisinekler için 7 yıl beklemişler. Uğraşmışlar ve en sonunda üretmişler. O Oxitec firması ilk olarak Amerika'da hani kurulduğu için, orada faaliyet gösterdiği için Florida bölgesinde, o bataklık bölgelerde deney yapmak amacıyla izin istiyor. Ancak Amerikan İlaç Dairesi olsun ve yerel yetkililer olsun şiddetle karşı çıktıkları için başarısız oluyorlar. 2013 yılında bir daha istekte bulunuyorlar. 2017'de bir daha istekte bulunuyorlar. Tüm istekleri reddediliyor. Ancak Amerikan İlaç Dairesi yani CDC bir öneri getiriyor. Diyor ki başka ülkelerde hani izin alınmak kaydıyla bu konuda deney yapabilirsin. Bu nedenle Bill Gates diyorum, Oxitec firması önce küçük ada devletlerine başvuruyor ve oralardan birkaç tanesinden izin alıyor. İşte Afrika'da Yeni Gine'den izin aldığını biliyoruz. Sri Lanka'dan izin aldığını biliyoruz. Endonezya'da bir fabrika amacıyla izin aldığını biliyoruz ve 11 ülkede deneylere başlıyor arkadaşlar. 11 Asya ve Afrika ülkesinde toplam olarak. Yani bunların arasında tabii ki Avrupa ülkeleri veya Türkiye yok. Ancak bir sorun oluşuyor. Çünkü bu ürettikleri sivrisinekler şöyle bir özelliğe sahip. Erkek sivrisinekleri Genetiklerini değiştiriyorlar. Yani genleriyle oynuyorlar. Bambaşka bir gen tür haline getiriyorlar. Bunlar normal doğadaki dişi sivrisineklerle birleştikleri zaman doğan çocuk, daha doğrusu doğan sivrisinek ölü doğuyor. Yani bir süre sonra ölüyor yaşasa bile. Yani verilen rapor bu yöndeydi. Ancak daha sonra karşı gruptan gelen bir rapor dünya piyasasına yansıdı. O da şu: genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin bazı yavrularının yaşadığı ve onların da genetiği değiştirilmiş sivrisinek olarak insanları sokmaya devam ettikleri söylendi. İşte burada bu firmanın önüne çeşitli engeller, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde hiçbir şekilde izin verilmedi. Hatta bununla ilgili bir rapor vardı. Bir sağlık ünitesinde okumuştum. Amerikan şeyi bu raporu. Orada şöyle diyor: bu o kadar derin bir konu ki halktan tek tek izin alamazsınız. Milyonlarca kişi söz konusu o bölgede. Dolayısıyla halk adına yerel ya da genel yönetimlerin karar vermesi gerekiyor. Örneğin Teksas bölgesinde mi yapacak? İşte oradaki vali karar verecek, belediye başkanı karar verecek. Ama bir ülke boyutunda yaparsan o zaman devlet başkanı karar verecek. Yani bir kişi bütün insanların kaderiyle ilgili bir olayda karar verecek. İşte bu sıkıntılarından dolayı Oxitec firması yeterince hani başarılı olamamıştı ki bir anda Bill Gates devreye girdi. Bill Gates'in Oxitec firmasıyla ilgili temasları 2020 yılında başlıyor ve jet hızıyla gelişiyor. Gates Vakfı, Melinda Gates Vakfı direkt olarak bu firmaya ortak oluyor, büyük hissedar olarak, onu söyleyebiliriz. İşte o günden sonra dünyanın ve Türkiye'nin kaderi de değişiyor. Şimdi sizlere bir şey hatırlatacağım arkadaşlar. Hatırlarsınız yani 2020'den önce sivrisinekler gene bizleri sokuyordu ama soktuğu zaman hatırlarsanız en fazla bir gün etkisi sürüyordu. Ertesi gün kızarıklığı kalıyor, o da geçip gidiyordu. Fakat 2020'den sonra gelen şikayetlere bakın, ülkemizdeki birçok insanın, hatta bizlerin, benim de dahi şikayetlerimiz şu: Bir kere sokuluyoruz, bir hafta 10 gün kaşıntısı da gitmiyor. Her Allah'ın günü yeniden ısırılmış gibi o bölge kaşınıyor, kızarıklık artıyor ve gittikçe de yayılıyor. Yani mikrop yayılıyor. Çünkü değişik bir tür tarafından ısırılıyorduk. Peki Türkiye Cumhuriyeti bu konuda araştırma yaptı mı? Türkiye Cumhuriyeti bu konuda hiçbir araştırma yapmadı. Açık açık konuşayım. Belediyelerin kendi birimlerinde bir takım araştırma birimleri kuruldu. Onlar da ilaçlamayla meşgul. Bir takım araştırmalar yapıldığını biliyoruz ama derinlemesine bu işi takip eden, bu sivrisineklerin nereden geldiği, hatta bunların alıp laboratuvarda incelendiğine tanık olmadık. Belki de vardır.
Ben duymamışımdır. Hadi öyle diyelim. Aslında öyle bir şey yok. Yani olsaydı zaten 50 kere kamuoyuna yansırdı. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Türkiye'ye nasıl geldi diye soruyor bazı kişiler. Ben de onu söyleyeyim. Bakın bu sivrisineklerin yolculuk etme şekilleri çok farklıdır. Genelde yolcu gemileri ya da yük gemilerinin içine sızabiliyorlar. Herhangi bir eşya yoluyla üstüne konup geldikleri için kimse bunları fark etmediği için kıtalar arası yolculuk yapabiliyorlar. Bu bir. İkincisi, bildiğiniz eski araba lastikleri dönüştürülmek için uzak doğuya gönderilip oradan tekrar geri geldiği için araba lastiklerinin içindeki, eski araba lastiklerinin içindeki bir takım atık sularda, ufak sulara yavrularını bırakıyorlar. Çünkü bu sineklerin en büyük özelliği insan yapımı küçük havuzlar ya da küçük su birikintileri, minicik su birikintilerine yavrularını bırakmakta kaynaklı. Yani bataklık bölge aramıyorlar. Saksınızın dibinde biraz su varsa larvayı oraya bırakıyorlar. Ve dolayısıyla kıtalar arası yolculuk yapıyor. Türkiye'ye giriş bir kere net olarak 2020 yılında Bill Gates elini attıktan sonra Türkiye'ye giriş yaptıkları kesin. Şimdi bakın ben bununla ilgili size İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veterinerlik Fakültesi Parazitoloji Bölümü Başkanı Doçent Doktor Kerem Öter'in yapmış olduğu açıklamayı yayınlayacağım. Diyor ki bu tür aslında 10 yıl önce geldi. Yani bu 2009'da kuruldu, unutmayın. Biraz önce söylediğim Oxitec firması. Yani 10 yıl önce 2012 yılında ilk sivrisinekleri biz aslında sınır kapımızda İpsala'da görmüşüz. Daha sonraki türlerde diyor, ve sivrisineklerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bir bölgeye koyduğunuz zaman ortalama 150 ile 200 metre arasında o bölgeden uzaklaşmazlar. Yani en fazla uzaklaşma noktaları 150-200 metre civarındadır. Dediğim gibi bir lastiğin ya da eşyanın arasına sızıp bir gemiye ya da uçağa konmadıkları takdirde. Yani bulundukları bölgeyi kendi bölgeleri olarak yaşamlarına uygun olarak kabullenip oraya uyum sağlamakla meşgul olan bir türden bahsediyoruz. Ve şöyle diyor, bu tür çok istilacı bir tür diyor. Doçent Doktor Öter diyor ki çok istilacı bir tür, açık havada otururken gün içerisinde sizi çok fazla sokabilir. Diğer sivrisineklere göre çok daha fazla saldırgan. Bunun yanı sıra naklettikleri çok önemli rahatsızlıklar var. Daha önceden çok duymadığımız Chikungunya, dang humması, sarı humma, Zika ki Zika'yı çok sık duymaya başladık. Bu hatta Zika virüsünü şeyden de duymaya başladık. Dünya Sağlık Örgütü'nden tehlikeli boyut aldı diye. Hatta unutmayın 3 gün önce Yunanistan'da 11-12 tane işte Zika vakası tespit edildi diye haberlere de düştü. Bu rahatsızlıkların hepsini taşıyan sivrisinekler bunlar. Şimdi Bill Gates'in ne ilgisi var? Bill Gates kendi ağzıyla itiraf ettiği gibi firmanın şeyine girdiğiniz zaman internet sitesine haftada milyonlarca, aslında milyonlarca derken ayda 30 milyon diyoruz ama çok daha fazla üretildiğini biliyoruz. Bugüne kadar 3,5 milyarın üzerinde sivrisinek dünyanın çeşitli bölgelerine şey oldu, bırakıldı. Bu 11 ülkede zaten izinli olduğu için 11 ülkede zaten bu yayılıyor. Peki ne oldu? Afrika'da Zika virüsü etkisini mi yitirdi? Veya diğer sıtma türleri etkisini mi yitirdi? Hayır, bu sene daha çok ölüm var. Zika virüsü bir de dünyaya yayıldı. Bir kere bunu da belirtelim. Peki o bölgelerden buraya nasıl geldiklerini biraz önce açıkladım. Yani Endonezya'da varsa zaten Endonezya'dan eski lastikleri aldığınız zaman dönüşüm için veya gönderip tekrar geri aldığımız zaman o eski lastiklerin arasına saklanan sivrisinekler uzun yollara dayanıp gelebiliyorlar. Sıfırın üstünde 5 derece soğukluğa kadar yaşama şansları var arkadaşlar. Ölmüyorlar. Bunlar çok değişik bir tip. Çünkü genleriyle oynanmış, genetikleri değiştirilmiş sivrisinekler. Ve bunlar üretilirken Bill Gates'in açıklaması şu, firmanın açıklaması da aynı. Dişi sivrisineklerle birleşecek, yavru yapacak ama yavru ölü doğacak. Dolayısıyla popülasyon azalacak. Peki bunun yerine başka türlü direkt hani yavru vermeme, kısırlaştırma politikası yapmıyorsunuz da bunu neden yapıyorsunuz? Yani o sivrisineğin zaten geniyle oynamışsınız. Genetiğiyle oynamışsınız. O zaman doğum yaptırma şansını, yani erkek sivrisineğin tamamen yok edin. Tamamen yok edin. O zaman hiç yavru vermesinler. İşte burada bir aldatmaca söz konusu. Burada insanlığa her zaman yaptıkları gibi, sıvılarda yaptıkları gibi, diğer hastalık türlerinde yaptıkları gibi bir kandırmaca söz konusu. Çünkü arkadaşlar bu sineklerin en büyük özelliği şu, sivrisineklerin. Bakın, bir doktorun veya bir profesörün, dünyanın en ünlü profesörünün anında bulamayacağı, saniyeler içinde bulamayacağı kan damarlarını saniyeler içinde bulabiliyorlar. Hiç size hissettirmeden, acı çektirmeden öyle bir uyuşturucu salgılıyorlar ki oraya bir enzim. Bu enzimle birlikte iğnenin girdiğini bile anlayamıyorsunuz damarınıza. Peki diyeceksiniz kaşıntı ne? İşte burada insanın kendi genetik, yani daha doğrusu savunma sistemi devreye giriyor. Hani bir yeriniz kanadığı zaman ilk olarak ne oluyor? Pıhtılaşma meydana geliyor ki kan kaybınız azalsın. Bunu bilen sivrisinek, insanın kanının pıhtılaştığını bilen sivrisinek bir enzim salgılıyor. Bu salgıladığı enzim insan kanının pıhtılaşmasını engelliyor arkadaşlar. Bu nedenle o sivrisinek işini bitirene kadar o enzimi salgılıyor. Bizde kaşıntı uyandıran, haftalarca aylarca geçmeyen kaşıntıların sebebi salgıladıkları bu enzim sokması değil. Enzimden dolayı biz kaşınıyoruz. Çünkü bizim kanımıza o enzimi zerk ediyor. Şimdi asıl sorulması gereken soru bu.
Ve çok önemli, cevabını mutlaka bulmalıyız. Bu genetiği değiştirilmiş sivrisinekler sokuyor, saldırgan. İnsanı soktukları zaman salgıladıkları bu enzimlerde ne var? Bizim genlerimize karışabilecek, damardan veriyor çünkü. Damardan direkt kanımıza karışıyor. Bu bizim genetik yapımızı değiştirebilecek bir takım enzimleri bizim vücudumuza mı karıştırılması istendi? Yani bir taraftan evet biz bir iyi niyetle insanlığı kurtarmak amacıyla işte tifodan bilmem ne benzeri salgınlardan, sıtmadan yani daha doğrusu kurtaralım diye yapıyoruz diyorlar ama bir taraftan da bu sivrisinekler tarafından sokularak genetik yapımız mı değiştiriliyor? İşte Bill Gates'e asıl sorulması gereken soru bu. Ama Bill Gates bunlara cevap vermeyecektir. Peki İstanbul'da ne zaman göründü? İstanbul'da 3 yıl. Bak arkadaşlar son 2 yıldır görünüyor. Yani 2020 yılında. Yani bunun anlamı Bill Gates'in ortak olup GDO'lu sivrisinekleri milyarlarca üretmeye başlamasından sonra İstanbul'da İpsala'dan giriş yapıyor ve İstanbul'da görünmeye başlıyor. En çok hangi semtlerde görünüyor? Beykoz, Sarıyer, Zeytinburnu, Arnavutköy, bu tarafta Tuzla, Maltepe, Kartal, Pendik civarlarında ama eminim öbür semtlerde de çok daha fazlası vardır. Bundan eminim. Çünkü geçenlerde Bağdat Caddesi'nde işim vardı. Aynı sivrisinek tarafından sokuldum ve 5 gün boyunca kaşındım arkadaşlar. Yani her yerini İstanbul'un sarmış durumda. Bir ülkenin, bir dünyanın eğer DNA'sını değiştirmek istiyorsanız hatta çok müdahaleye de gerek yok. Buyurun işte bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. O GDO'lu genetiği değiştirilmiş sivrisineklere nasıl bir yükleme yapıldı? Hangi DNA'ları değiştirildi? Ne şekilde insanlara zarar verip vermemesi engellendi? Bu konu tam bir soru işareti var. Hiçbir şekilde cevap alamıyoruz. Yani düşünün, o sivrisinekler bizleri sokuyor. Madem onun DNA'sını değiştirebiliyorsun, yani onun genetiğini değiştirdin, onun genetiğini değiştirdiğine göre insanlara saldırmamasını, yavru vermemesini neden sağlamıyorsun? İşte soru bu. İsteseler yaparlar mı? Eğer genlerle oynuyorsan tabii ki yaparlar. Niye yapmıyorlar? İşte bu soruların cevabının hepsi Bill Gates ve ortakları tarafından verilmek zorunda. Her geçen gün artan Zika virüsü özellikle son günlerde çok dillendiriliyor biliyorsunuz Zika. Yani bir de Nil humması, sarı Nil humması aynı sivrisinekten bulaşıyor. Gittikçe yayılıyor ve tehlikeli biçimde de ölümcül hastalıklar bunlar.
Neler oluyor? Bunları sormak lazım. Bunu sorarken de direkt Bill Gates Vakfı'na, daha doğrusu Melinda Gates Vakfı'na sormak lazım bunları. Neler yapıyorsunuz? Bir taraftan güneş şemsiyesiyle güneşi kapatmaya çalışıyorsun. Bir taraftan GDO'lu bitkiler yetiştirmeye çalışıyorsun. Yetmiyor. GDO'lu ağaç projesini ortaya sürdün. Ağaçlardan ne istiyorsun? O da yetmiyor. Geliyor işimizin ta burnumuzun dibinde hepimizin evine sokmaya çalıştıkları GDO, yani genetiği değiştirilmiş sivrisineklerle karşı karşıya kalıyoruz. Kendinizi koruyamadığınız takdirde bu genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin bizim DNA'mıza nasıl bir etki yaptığını hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ve bunların hep bir gerekçesi olacak. Diyecekler ki işte sarı humma ya da Nil virüsü ya da işte atıyorum Zika ya da bildiğiniz sıtma, öyle denecek. Hiçbir zaman size denmeyecek ki genetiği değiştirilmiş sivrisinekler tarafından sokuldunuz diye. Bugün kısaca neden Türkiye'ye nasıl geldiğini, ne şekilde geldiğini açıkladım. Ben insanların eliyle hani getirildiği konusunda bana sorular geliyor bir takım gemilerle bilerek istenerek getirildi mi? O da bir olasılık dahilinde. Bill Gates çok fazla zaten burayı yatıyla birlikte ziyaret ediyor. Gelen bir ton işte turist gemisi var, bir ton buraya ihracat amaçlı hani mal gönderen ülkeler var. Ha bunların içinde zaten bir kutunun içinde milyonlarca sivrisinek taşıyabilirsiniz yani bir konteynerde. Yani bilemezsin ne olduğunu. Yani bavul bavul koyarsın. Bavulların içinde ne olduğunu bilemezsin. Bunları salmak için de özel bir işleme gerek yok. Açık havada bırak gitsin. Sonuçta her yere yayılacaklardır. Ne yazık ki çok tuhaf, değişik, insanlığın fıtratını değiştirmeye çalışan, insanlığın kendilerine göre insanlara bir kader biçmeye çalışan şeytani bir yapıyla sürekli mücadele etmek zorunda kalıyoruz. İyi akşamlar.